Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah her şeyden önce hiçbir din, ırk, mezhep, renk gözetmeksizin insana insan olarak değer vermektedir. Bir insan, yaratılmış olan bir insan, bu dünyaya gönderilmiş olan bir insan özünde değerlidir. Bazı insanlar tabii ki kendi insanlığını kaybeder. Onların kendisine göre hükmü vardır. Onlara farklı bir şekilde davranılmalıdır. Ama genel itibariyle bütün insanlar İslam dini açısından değerlidir. Hazreti Emirül Müminin Ali aleyhisselam kendi valisi Malik-i Ejder'i Mısır'a vali olarak gönderdiğinde yazmış olduğu o mektubunda Malik Ejder'e şöyle buyuruyor. Ey Malik, insanlar iki sınıftır. Ya dinde kardeşindirler ya da yaratılışta eşindirler. Onların arasında adaletli davran. Yani birisi Müslümandır, birisi Hristiyandır diye ayrımcılık sakın ola ki yapma. İnsanlar arasında adaletli ol. İranlı meşhur şair Sadi Şirazi de Gülistan adlı eserinde şöyle söyler. Beni Adem e'zayı yekdigerend. Adem oğullarının hepsi bir bedenin parçasıdırlar. Keder aferineş zeyek guherend. Temelde aynı maddeden yaratılmışlardır. Hazreti Adem'in çocuklarıdır hepsi. Çu ozvi bedert averet ruzigar. Eğer bu bir bedenin parçasının, bu bir bedenin herhangi bir uzvu ağrıyacak olursa, diğer uzvhara ne manet karar. Diğer uzuvları da rahat duramaz. Tu ki ze mehnet digeran bigami. Eğer sen başkalarının çekmiş olduğu sıkıntılardan dolayı üzülmezsen, umrunda olmazsa, ne şayet ki namet nehend Adem'i. Sana Adem bile, insan bile denilmemesi lazım. Bir insan hakkı yenildiğinde ve mezlum duruma düştüğünde de Yüce İslam dini buyuruyor ki o insanın hiçbir şekilde dinine, ırkına bakma, rengine bakma. Bir insanın hakkı yeniliyorsa ve de Müslümandan ey Müslümanlar gelin benim dadıma, gelin benim imdadıma, gelin bana yardım edin diyorsa Müslümanların gidip ona mutlaka ve mutlaka yardım etmeleri gerekmektedir. Hiçbir şekilde fark koymamaları lazım.
Hazreti Ali Efendimiz bir gün Kufe'de sokakta yürürlerken baktılar, gördüler ki yaşlı birisi dilenmektedir. Hazreti Ali kendi hükümeti döneminde kimsenin bu durumda olmaması gerektiğini bilerekten etrafındakilere sordular. Dediler ki bunun durumu nedir? Bu niye dilenmektedir? Dediler ki ya emiral müminin, bu insan Hristiyandır. Zamanında Müslümanların yanında çalışmaktaydı ve de parasını, geçimini sağlamaktaydı. Şimdi yaşlandığından dolayı kimse ona iş vermiyor. Kendisi de çalışamadığından dolayı dilenmek mecburiyetinde kalmış. Hazreti Ali Aleyhisselam bu durumu gördüklerinde üzüldüler ve de emrettiler. Buyurdular ki bundan sonra bunun da Beytülmal'dan bir payı olacaktır ve de düzenli bir şekilde Beytülmal'dan hakkını almalıdır. Gençken çalıştırdınız, bedeninden faydalandınız, zor işlerinizi ona yaptırdınız, şimdi yaşlanmış diye bir köşeye mi atmaktasınız? İslam dini bütün insanlara değer vermektedir. Maide suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ennehu men qatele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard fekenneme qatelen nase cemi'a. Bir insan eğer ki haksız yere bir insanı öldürecek olursa bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Ve tam karşılığında da buyuruyor ki وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Ve bir insanı da eğer ki insan ihya edecek olursa bütün insanlığı ihya etmiş gibidir. Ayet-i kerimenin o ilk cümlesinde arada bir nokta var. Tabii ki o da istisnadır. Bunu da vurgulamak gerekir. Buyuruyor ki ennehu men gatele nefsen bi gayri nefs. Yani kısas dışında, ev fesadin fil ard, ya da yeryüzünde fesat yaptığından dolayı, bozgunculuk yaptığından dolayı, düzeni bozduğundan dolayı, insanlara zulmettiğinden dolayı vesaire ki bunun kendisine göre hükümleri vardır. Bu ikisinin dışında yapılacak olan bütün insan öldürmeler, bütün insanlığın öldürülmesi gibidir. İslam dini bir insanın öldürülmesini bütün insanlığın öldürülmesi olarak bilmektedir. Ne kadar kötü bir zamanda yaşamaktayız. Ne kadar kötü bir dünyanın içindeyiz. Her taraftan mezlum insanların öldürülme haberi gelmekte. Suçu olmayan insanların hayvanlaşmış olan, kalpleri ölmüş olan katı kalpli insanlar tarafından sebepsiz yere öldürüldüğü haberlerini görmekteyiz, duymaktayız. Sosyal medyada, televizyonda, haberlerde görmekteyiz.
Vicdanı olan her insanı üzen şeylerdir bunlar. Ve vicdansız insanların yapmış olduğu şeylerdir. Yani kalpleri artık olmayan, ölmüş olan, yaşamayan, insan denilen ama hayvandan daha aşağılık canilerin işidir böyle şeyler. İslam ümmetinin içerisinde olsun ya da dünyanın herhangi bir noktasında olsun. Kim olursa olsun suçsuz yere öldürülen her insan vicdan sahibi olan insanın kalbinde bir yara açar. Onun üzülmesini sağlar. Şu anda Gazze'de yaşanan olayların kendisi de bu şekildedir. Gazze bütün insanların vicdanını sızlatmaktadır, üzmektedir. Ve bu doğrultuda zalimin yanında olanlar da, zalimin yaptığına razı olanlar da o zalimle aynı yerdedir, aynı derecededir ve de aynı suça ortaktırlar. Zalime yardım eden de, zalimin yanında olan da, zalimin yaptığına razı olan da o zalimle aynı derecededir, aynı yoldadır, aynı hesabı görecektir. Yüce Rabbimiz suçsuz yere bir insanı öldürenleri kıyamet gününde öyle bir ağır şekilde cezalandıracaktır ki, ayet-i kerimede buyurduğu gibi bütün insanlığı öldürmüş gibi cezalandıracaktır. Tam karşısında tabii ki bir insanı kurtaran da, bir insanı ihya eden de bütün insanlığı kurtarmış gibi olacaktır. Gazze'de insanların suçsuz yere öldürülmesinin önünü almak için çaba sarf eden herkes mükafat alacaktır. Yaptığı çabayla, yaptığı hareketle bir mezlumun bile kanının dökülmesinin önünü alabilecek olursa, bütün insanlığı kurtarmış gibi de sevap, mükafat alacaktır. Ve Gazze'de yapılan katliam karşısında susan insanlar da aynı şekilde o zalimlerin yanında olacaklar ve de Yüce Rabbimiz de o zalimlerle birlikte onları haşredecek ve de hesaba tabi tutacaktır. Tabii ki şu noktayı da unutmayalım. İnsanları öldürmek ve insanları ihya etmek bir taraftan da manevi öldürme ve de ihya etme vardır. Yani bir insanı hidayet etmek, bir insanı doğru yola getirmek, bir insanın tevhid inancıyla buluşmasını sağlamak, bir insanın doğru bir insan olmasını sağlamak, bunun kendisi de bir insanı ihya etmektir. Ve bir insanı yoldan çıkarmak, bir insanın imanından etmek, bir insanın hayatını karartmak da o insanı öldürmektir.
Bazen insanlar yaptıkları şeylerle kimi insanları öldürürler. Bir insanın duygularıyla oynamak, bir insanın onuruyla oynamak, bir insanın işiyle, kazancıyla oynamak, bir insanın geleceğiyle oynamak, bunlar da bir insanı öldürmektir. Ama bir insanın elinden tutmak, okumasına yardımcı olmak, ailesinde huzurlu olmasına yardımcı olmak, bunlar da bir insanı ihya etmektir. İslam dini zaten insanları ihya etmek için gelmiştir. Yüce Rabbimiz Enfal suresinin 24. ayeti kerimesinde buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İstecibu lillahi ve lirrasul iza da'akum lima yuhyikum. Allah'a ve de peygamberine icabet edin. Ne zaman ki sizleri, sizi ihya edecek olan şeylere davet etmekteler. Yani Allah'ın yolu, peygamberinin yolu, Kur'an'ın yolu insanı ve insanlığı ihya eden yoldur. Bir insan hakiki Müslüman olunca, bir insan Allah'ın sözüne bakınca, bir insan günahlardan, şeytanın vesveselerinden uzak durunca ihya olur, canlanır. Bunun için de bu dünya hayatında mümkün derecede insanları ihya etmek için çaba sarf etmek gerek. İnsanları ihya etmek için çalışmak gerek. Ve insanların ölümünün önünü de almak gerek. Bu bir sorumluluktur. Her Müslümanın ve her insanın, vicdanlı her insanın üzerinde olan bir sorumluluktur. Dünyanın herhangi bir noktasında mezlum bir insan ölüyorsa, öldürülüyorsa vicdanlı insanın vicdanı sızlar, kalbi sızlar. Eğer bunca katliama, bunca ölümlere rağmen kalbimiz sızlamıyorsa kalbimiz ölmüş demektir. Vicdanlı her insan bu tür haberleri duyduğunda, gördüğünde mutlaka kalbi sızlar ve de üzülür. Kalp ölürse, kalp katılaşırsa o insandan artık hiçbir şekilde fayda gelmez. O insan artık insanlığını da kaybetmiştir. Zaten bu tür katliamları, bu tür mezlum bir insanın, suçsuz bir insanın kanına kasteden, suçsuz bir insanı öldüren bir kişi, zat, insan değildir. Hayvanlaşmıştır ve hatta hayvandan daha aşağılık bir kimsedir. Yani bir şahıs olarak da nitelemek istemiyorum. Böyle insanlar insan değillerdir. Ayet-i kerimede buyurulduğu gibi "Ulaike kel en'am belhum adall." Onlar hayvanlardırlar ve hayvanlardan bile daha aşağılık bir seviyededirler. Bir insan başka birinin canına kıyabiliyorsa o artık insanlığını da, kalbini de, vicdanını da, her şeyini kaybetmiştir ve de ölmüş biridir. Bu tür şeyler duyulunca insanın kalbi sızlar, vicdanı sızlar. İnşallah ki Yüce Rabbimiz öyle bir ortam dünya halkı için hazırlasın ki artık bizler suçsuz yere öldürülen insanların haberini duymayalım. Yapılan katliamların haberini duymayalım. Yapılan soykırımların haberini duymayalım. Allah bütün zalimlere lanet etsin. Bu dünyanın herhangi bir yerinde, mekanında, zamanında mezlum ve de suçsuz insanların canına kıyanlara Allah lanet etsin. İster Müslüman olsun ister olmasın fark etmiyor. Mezlum insanın canına kasteden bütün zalimlere Allah lanet etsin. Köklerini bu dünyadan kazısın, yok etsin. Ve cehennemde de azaplarını bol etsin, daimi etsin. Hazreti Emirül Müminin Ali'nin aleyhisselamın buyurduğu gibi mezlumun öç alacağı gün zalimin zulmettiği günden daha şiddetli olacaktır. Kıyamet gününde inşallah ki Allah onları en şiddetli azabıyla cezalandıracaktır. Keşke tabii ki bu dünya hayatında da cezalandırıldıklarını tez zamanda görelim. İnşallah ki ümit edelim ki Allah bütün zalimleri bu dünya hayatında da bizim göreceğimiz şekilde gözümüzün önünde de cezalandırsın ki vicdanı sızlayan bütün insanlar biraz olsun rahatlasınlar. Allah zalimlere lanet etsin. Mezlum Gazze ve Filistin halkıyla birlikte dünyanın herhangi bir noktasında mezlum durumda olan her insana, her canlıya da Allah yardım etsin, ellerinden tutsun inşallah. Ve bu doğrultuda da özellikle uyuyan Müslümanlar var ya, uyuyan Müslümanları da Yüce Rabbimiz tez zamanda uyandırsın inşallah. Amin.